Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oynuyoruz. altı saniye kaldı.
Tamam. Abi kişi kazandı işte. O da niye çıktı? Şey of ya, burada yaz tatili değil.
Evet.
Ha, ha,
Sami videodayız. <clears throat>
ne yapayım? Ha. Ama
Aa, aynı harita. İnşallah o adam olmaz. <laughs>
ne almış biliyor musun?
Şansım az. Ama kesin ben olacağım.
Nuray bizim sınıfta ne var biliyor musun?
Ne?
Bizim sınıf bin euro kazanmış.
Ben olacağım. Aa, olmadım.
Bunlar bizim sınıf bin euro kazanmış. Onlar sirke gideceğiz üç gün.
Hmm.
Gerçekten bin euro kazanmış.
Oha. Neyse hadi biz şey yapalım. Beni takip et.
Neredesin? on bin T L.
Gel.
Nerede lan? Geliyorum.
Şuradaki paraları al.
Burası. Ya deli kız.
Onları aldı bile. Bir tane kız vardı, tamam mı?
Gel.
Kız o kadar proydu ki.
Gel. Gel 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 gel.
Gel. Sen beni oraya değil bura.
Gel sen gel. Hayır gel, burası daha güzel.
Sen oraya çık. Orada zaten senin şeylerin var. Gel, paralar burada. Hiç hiçbir parayı almadım.
Neredesin sen?
O şey, gel buraya.
Nerede?
Ya şu şey dizüstü bilgisayarın oraya gel.
Göremiyorum.
Dizüstü bilgisayarın üstüne çık, sonra gel.
Gidelim mi? Oraya nasıl çıkacağım?
Ama sen ben paraları alıyorum valla.
Bekle, alma alma, geldim geldim.
Aldım. Aldım bile. Hadi gel artık.
Adam geliyor, nasıl yapacağım ben?
Boş ver ya. Artık yapacak bir şey.
Geliyorum, dur bekle geliyorum. Nasıl çıkacağım oraya?
Dizüstü bilgisayarıyla. Burada da paralar var hadi. Ben adamı izliyorum, sen kaç.
Bekle geldim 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 geliyorum.
Aha adam şey.
Düştüm.
Noob.
Düştüm.
Aa, bizim olduğumuz yere gelecek. Sami kaç. Sana doğru geliyor. Ama adam noob. Kaçarsın ha. Adam noob, kaçarsın. Zıplama. Öyle kaçamazsın belki. Öldü. Samicik paraları alıyorum ben artık. Yapacak bir şey yok, okey.
Zaten öldüm.
Aa, adam inşallah bizim olduğumuz yere gelmez.
Neredesin?
Beni izle.
Sen eh. Burası neresi?
Aha bir tane adamı gördü. Onu biliyor da. Adam bir an pro çıktı ha. Ben sana söyleyeyim. Şu en yukarıya çıkmaya çalışacağım. Oraya çıkamadım bir türlü. Bararam, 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 bararam. Zıplasana hadi. Çok yukarı zıplamıyor bu. Aha.
Misafir gidiyor.
Evde misafir mi vardı?
Geliyorum bir dakika.
Ah be, oluyordu. Adam nerede? Hayır, adam benim olduğum yere geliyor kesin. Sen şu şeye, e, şuraya o şeyli olan yere nasıl çıkacağımı bir bulsana sen.
Geldim.
Oha, ben ince olduğum için hemen geçtim bunun içinden. Ama şuradan giremiyorum işte.
Evet.
Şu yukarıda zıplamalı yer var. Oraya neyse. Adam, oha, adamın bizi bulması imkansız. Oha, ora var mıymış?
Sen yorumları açmışsın. Birisi yorum yazmış.
Yo, açmadım ben.
Ne yorum? Alo.
Efendim.
Sen yorumları açmışsın diyor. Birisi yazmış ki ben artık Roblox oynamıyorum. Sen de kalp atmışsın.
Ya şey, o benim bir tane takipçimmiş. Eski hesabım var ya.
He?
İşte e, gaçalar videoları gelecek dedim ona.
Atmadın.
Ha?
At ve sonra atmadın.
Ne?
Kaçarak videoları gelecek dedin ve atmadın.
E, ya ama ne yapayım?
Neyse neyse.
Çapçı şey kafayı yedi.
Adam senin oraya doğru geliyor.
Gelmiyor. <laughs> Oha, şuranın altı da varmış ha.
Adam geri geliyor.
O şey Roblox takipçiymiş, benim eski kanalım takipçisi. Ben ona yeni kanalımıza abone olmayı unutma dedim.
Sana A, geliyor sana geliyor.
Yok, gelmiyor.
Senin orası.
Ya gelmiyor, benim orada değil. Yani benim orada bize doğru gelmiyor bak.
Ya ama
Şu çekmece içinden de geçebiliyoruz.
sen de.
Çek, keşke o çekmeceye girseydik. Bak adam bulamıyor çünkü.
Neyse. Gidiyoruz zaten.
Hiçbir yeri. Noob'un teki Noob'un üç dakikada sadece altı kişi öldürdü sadece.
Kaç kişi yakaladı bu arada? Bekle bakayım hemen. Beş. Oğlum ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Sen böyle yaptın, saçında bir şey yaptın ya.
Evet.
Az önce. Adam da sandım senin saçından bir şey çıktı, adam düştü yere.
<laughs>
Sandım saçından adam çıktı.
Evet, ben görüntü konuşuyoruz.
Evet biz, ben de tam onu diyecektim. Biz görüntülü konuşuyoruz, görüyoruz. elli abone de belki
Hadi inşallah istediğimiz şey harita gelir. The Storm.
ne Storm istiyorsun sen?
Evet. Aa, geliyordu. Ya.
Ya.
Ağlayacağım yine aynı. Gel yeni yerler keşfettik. Hep aynı yere gidiyoruz.
Benimki sekiz, benimki sekiz.
Gerçi ben katil olacağım. Neyse.
Katil değil.
İşte ebe. Ben olacağım. Ay! Hadi dur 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 dur.
Abi,
Dur.
bana geliyor.
Oh, yine aynı adam oldu.
Bir dahaki videoda da katil kim oynuyor mu?
Ne?
Katil kim?
Olur. Gel yeni yerler bulalım ama bu sefer. Gel beni takip et.
Ben çıkıyor.
O şey sandalyenin olduğu yere gel. O merdivenlerden çık, hani şey var ya.
Geliyorum, neredesin?
Ee, o şey merdiven gibi şeyler var ya, oradan çık.
Aynı yer mi?
Yok, aynı yerdeyim. Merdivenler var ya sandalyenin yanında.
He. Geliyorum, bir dakika dur.
Ay! Bak. Buraya kimse gelemez bence.
Nereye?
Şuraya dur, görüntülü konuşmada sen göstereyim.
Ben gelemezsem ne olacak?
Gelirsin, niye gelemezsin? Neredesin? Hadi.
E ben gele...
Bak oradasın. Gel buraya. Oha!
Yok.
Bana bak.
Ben de yaparım.
<laughs> Hadi. Yapamıyorsun.
Yaptım işte. Abi yapamıyorum.
Ay. İnşallah bir şey olmaz. Yine noob adam var zaten. Yine aynı adam oldu. Evet.
Hayır, aynı adam değil.
Aynı adam oldu. Ömercan oldu.
Ay, az önce Ömercan değildi.
Ömercan oldu. O pro'nun bir...
Az önce...
Neyse.
Ay çok sıcak hava ama
Ya adam cidden noob. Yine aynı adam oldu bak.
ses geliyorsa üzgünüz. Çünkü ben vantilatör yapıyorum, burası da çok sıcak.
<laughs> Bizim de buralar sıcak olur bir zaman. Yani Ankara'da olduğumuz için.
Vantilatör aldım kendime doğum günü hediyesi olarak aldı.
<laughs> Kendi doğum günü hediyesi olarak.
Oğlum ne yapayım? Ne kadar sıcaktan biliyor musun burası?
Almanya sıcaktır. Neyse ben hemen geliyorum, video yarıda kalsın. Geliyorum ben hemen.
Adam yakalıyor. Bize geldi. Bize geldi, kaç. Zıpla. Zıpla. Hadi. Ölüyorsun.
Ya he he sahibi ya he he.
Nuray.
<laughs> Bilmiyor musun sanki beni trollediğini?
Adam bize geliyor. Bize geliyor. Bize geliyor arkadaşlar. Bize geliyor vallahi. Nuray vallahi billahi bize geliyor bu sefer. Vallahi billahi geliyor. Nuray vallahi billahi geliyor. Nuray vallahi billahi geliyor diyorum. Geber.
Ve Nuray gidiyorsun. Bay bay Nuray. Nuray bay bay. Bak.
Öldük mü? Ölmemişiz.
Ben.
Adam bizi bulamamış. <laughs>
Hayır, adam bizi buldu. Seni gördü ama zıplamaktan korktu.
Sen neredesin?
Beni öldürdü, ben bize geliyor diye ka- kaçtı. Beni yakaladı, seni yakalamadı.
<laughs>
Ya hayır ya.
Kesin beni de öldü. <laughs>
Ya ben bilseydim gitmezdim ya.
Şansa bak abi.
Adam korktu bak, korktu seni yakalamaktan. Orada olduğunu biliyor. Bak bak.
Ama zıplamaya korkuyor. Kesin.
Ha. Ay yakaladı.
<laughs> elli bir saniyede hadi yakalanamaz inşallah. Oha, bir tane adam vardı, onu görmedi.
Neyi? Yakaladı onu.
Yakaladı mı?
Aha. Hadi.
Ne, ben şuradayım arkadaşlar. Buradayım ben. <laughs>
Ona geliyor bak, geliyor canı sana geliyor bak. Ya, zıplayacak bu sefer. Zıplayacak, ben sana söyleyeyim. Geliyor. Öldü Nuray.
Öldüm. <laughs>
Ya.
Ya da iyi ki yana kaydım ben, yoksa ölmüştüm ben.
Ya beceriksiz bu adam.
Beceriksiz, beceriksiz. <laughs> altı saniye beş saniyede de yakalayamaz. <laughs> Yuppi. <laughs>
Ben de gittim sattım. Korkudan. Bence The Story gelsin ya. Bence The Story gelsin. Dünyanın en iyi kelime.
The story, orada yeni yer buldum ben çünkü.
Dur.
Ya.
Aman bu. Burası hiç güzel değil.
İnşallah hiçbir şey olmaz. <laughs>
Hadi.
Ama ben ebe olacağım kesin ha.
dokuz nokta altmış sekiz şansım var senin.
dokuz.
Benim dokuz nokta altmış sekiz. Hadi ben olayım.
Benim dokuz nokta otuz sekiz.
Hayır. O iki kaldı bana. Bana iki kalmıştı.
Evet.
Neredesin?
Yine aynı yer mi? Duvar mı yoksa aynı yer mi?
Taşa gidelim. Bir dakika ben bak ben inşallah şu birisi gider de ben onlara gününü göstereceğim. Bir tane video çektik. Adamın biri bizim yerimizi gösterdi.
Evet. <laughs>
Çok sinir olduk, o yüzden videoyu kapattık. Yapmadık videoyu.
Evet, videoyu paylaşmadık.
Gel taşa. Gel taşa.
Tam taşın or- oraya geliyorum ben zaten. Acaba kulübedeki, kulübedeki şey mi?
Ben taştayım. Ben taşa git.
Ha taşa gitti, arkamda sen varsın.
Yo bak.
Bilmiyor muyum Sami ben?
Evet biliyoruz.
Parayı da alayım hadi senin gıcıklığına. <laughs>
Aa!
Ha çok korktum. Ee, anneciğim.
Artık Brookhaven'da ölünüyor. Artık Brookhaven'da ölünüyor.
Nasıl?
Ölünmüyor mu silahla?
Silahla ölünüyor mu? <laughs> Bilmiyorum ben.
Evet. Şimdi senin kaç dakika olmuş? Kaç dakika olmuş?
on üç dakika. Bir yedi dakika daha oynayak. Sonra Brookhaven'a o video çekeriz.
yedi dakika yok ya. Bu son el olsun, sonra şey biraz Brookhaven videosu çekek. Artık ölünüyor. Savaş yapak. Sen bana, sen bana karşı.
Evet, bir de sen şey, sen video paylaşacaksan bana yolla WhatsApp'tan videoyu, ben paylaşayım.
Bir elektrikleri geldi. Elektrik geldi.
Çünkü yorumları falan kapatıyorsun sen.
Tamam ben kapatmıyorum ben. He ben şimdi şey yapıyorum.
Ya
Çocuklara özel mi diye ben onu işaretliyorum o yüzden.
ne?
Ben çocuklara özel şeyini işaretliyorum o yüzden.
Niye?
E, bilmiyorum.
<laughs>
Çocuklar izleyemiyor yoksa on sekiz yaş ve üstü izleyebiliyor sanıyordum. O yüzden öyle yapıyorum diyor onu. Zaten videolar sende bende değil ki.
Ya adam bir yakalayamadı.
Bu adam beceriksiz ya.
<laughs> Aynen.
Bu adam bizi nasıl yapacak?
Bizim serverdaki adamlar beceriksiz. Bir tane adam hariç. O videoda fe- o şey.
Adam bir yere bilmiyor ki.
Evet.
Adam yukarı çıkmaya çalışıyor.
Evet. Allah'tan bizim yerimizi gösteren yok. Bizim yerimizi gösteren olsaydı eğer.
Aha. Evet. Ne oldu da?
Hayır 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 gösterecek şimdi. Kesin bizim yerimizi. Zaten bizim yerimizi gösteren bu adam değil miydi?
Bakayım ben dışarı bak. Yok adam değil o.
Yok, o başka server'dı.
Sen harici. Evet o başka türlü ya.
Ya hayır, ölsene.
Ben ben
Hayır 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 gelme gelme belediye.
Tamam, adam bilmiyor ki burayı büyük ihtimal.
<laughs> Biliyordur ya, niye bilmez?
Ben bile bir ara bir tane kızdan öğrendim.
Evet.
Bir video çektim.
<laughs> Ben biliyordum ama o yeri çoktan. Çünkü herkes ilk başta oraya bakıyordu. Ben o yüzden oraya saklanmamızı istemiyordum.
Şimdi göstereyim mi?
Ne?
Böyle bir küçük yapayım mı?
Hayır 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 hayır.
Bana bak. Bak bana bak.
Hayır Sami! Yapma yapma yapma.
Kafamı gözlüyor.
Sami neredesin? Ya Sami... Ay gözükmüyormuş.
Girdim. Adam nerede?
Aa bak böyle görünmüyorum. Ama bug oluyor bak. Adam o şey para kimsenin para almadığı yerde. E salak adam, kimse yoksa demek ki paraları almamışlardır. Burada buralara birisi gelseydi paraları alırdı. Bu kadar aptal olmaya gerek yok.
Birisi baştaki yerde bekliyor.
Get... Aa evet, saklanmıştır bir yere, sonra o şey ilk baştaki yere gitmiştir. İyi taktik ha.
Adam bizim yerimiz.
Ay hapşırıyor. Hayır hayır hayır, adam bizim olduğumuz yere geliyor. Neyse elli üç saniyede gelemez.
Çıktım lan. Çıktım. Adam gördü kaç. Ya da görmedi.
Yok görme.
Ya adama bakarken bilerek çıktım. Geri yaptım. Vallahi çıktım. Şu an girdim belki de.
Ben bug'da durmuşum böyle.
Az önce.
Ben de bug oluyor o yüzden.
Bize geliyor. Adam bizi gördü, sana söyleyeyim mi?
He gördü.
Hepsi benim yüzümden.
otuz saniyede de şey yapamaz ki, gelemez ki. Gelir mi?
Fake gelir de fake yapmamız lazım.
Evet. <laughs> Ama zaten adam ağacın olduğu yere çıkıyor. Baksana bulamaz bizi.
Geliyor sanki lan.
Aa, on dört, on üç, on iki. O yok gelemez gelemez. Gelse de bizi yakalayamaz yani fake yapacağımız için.
Çıkıyorum ben.
Çık.
Yes, no. Everybody, everybody.
Tuttur. <laughs>
Hadi bu videonun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bye. <laughs> Şaka şaka. Bu videonun da burada sonuna gelelim.
Evet. Dur, The Story gelirse bari oynayak ya. Videoyu bitirmeyek.
Ben çıktım bile.
Çıktı mı?
Evet, geldi mi?
Püh. Geliyordu az kalsın. Ama gelmedi.
Ama geldi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay. <laughs>